Merhaba arkadaşlar. Şimdi size bu lif modelini göstermek istiyorum. Yapılışını da dahi size göstermek istiyorum. Şöyle elbise modeli. Bu sefer de bu renkleri çok severek aldım. Yeşille beyazı çok yakıştırıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben başlayacağım size göstermek için. Başladım arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de size çok güzel böyle bir elbise modeli göstermek istiyorum. İşte gördüğünüz gibi daha önceden işlemiştim sarı beyaz. Şimdi de bu renkleri çok severek aldım ve çok yakıştırıyorum bu iki rengi. Yeşille beyazla beyazla yapmak istiyorum ve beyazla başlamak istiyorum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar, bismillah. Böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi fıstıkla başlıyorum. Sayısı olarak yirmi üç fıstık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi boğaz kısmıyla başlayacağım. Evet arkadaşlar, yirmi üç fıstık demiştim. beşer sefer dolduruyorum. dört dört arkadaşlar, bu da beş. yirmi üç tane yapacağım. Boyun kısmından başlıyor bu elbise modeli arkadaşlar. Size de bir fikir olsun. Belki siz de böyle bir model yapmak isterseniz. Bir de çok kolay arkadaşlar. Böyle görünüşüne bakmayın, çok basit. Hani yeni öğrenenler için basit yapabilir yani. Herkes yapabilir. Başladım arkadaşlar. yirmi üç fıstıkla başladım. Tamamlayacağım ve birleştireceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şimdi ben bunu böyle yaptım ama yapışını size göstermek için, ama ben yirmi üç fıstığı yaptım, birleştirdiğimde tekrar size gör-, paylaşacağım. Evet arkadaşlar, size demiştim ya yirmi üç tane fıstık yaptıktan sonra tekrar size görüşeceğim. İşte yirmi üç tane fıstığı yaptım arkadaşlar. Şöyle birleştirdim. Şu anda arkadaşlar boğaz kısmı. Bu çok basit bir lif. Hiç lif yapmayanlar için yapabilir yani, çok basit olduğu için. Arkadaşlar şimdi ikinci sıraya gidiyorum. Şöyle. İkinci sıra tabii ki biraz daha hafiftir arkadaşlar. Üçer sefer, üçer içini üç kere üç kere dolduracağım. Fıstıkları üçer üçer yapacağım arkadaşlar. Çünkü niye iki sefer böyle arkadaşlar, bir şeye iki sefer iki sefer olduğu için, iki fıstık olduğu için arkadaşlar işte şöyle üçer sefer yapacağım. Bu ikinci sırası arkadaşlar elbisenin.
İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar. İnşallah bitirdiğim zaman arkadaşlar çok güzel olacak. Sizinle onu da paylaşacağım. Çirten arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle yaptığım gibi bir fıstık doldurdum. İki zincir çektim. Tekrar bir fıstık dolduracağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fıstıkları bu sefer ip sayısını azalttım. Üçer sefer dolduracağım arkadaşlar. İlk başında dört dört yapmıştım. Şimdi ben bir iki zincir çektim arkadaşlar. Tekrar şuraya vuruyorum. Gördüğünüz gibi çok bar. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi ikinci sıraya gidiyorum. İkinci sırayı bitirdikten sonra arkadaşlar yeşil ip, yeşil ipe başlayacağım. Yeşil ipe başladıktan sonra bitirdiğim zaman arkadaşlar tekrar size görüşeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler ederim. İyi günler dilerim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, daha önce sizinle bunu mavi şey yeşilden beyaz lifimi modelini yapılışını size göstermiştim. Şimdi de bitirdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Model bu. Bunu da ben işledim arkadaşlar. Model sarı, yeşil de ben işledim arkadaşlar. Zaten videoda da göreceksiniz arkadaşlar. Yapılışını ben size göstermiştim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu arkası, bu arka kısmı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben işledim. Evet arkadaşlar, isteyenlere sipariş de alıyorum arkadaşlar. Ne renk isterseniz o renk işleyebilirim arkadaşlar. Ama ben elimde olan iplerle işledim. Yeşilden beyaz arkadaşlar. Bu model. Bunu da ben işlemişim arkadaşlar. Bunu da ben işledim. Hani bunu işlememin sebebi size göstermek için. Size modelini göstermek için arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel. Evet arkadaşlar, siz farklı renkler de yapabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet, kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler ederim. İyi günler dilerim arkadaşlar.